Bir zamanlar yeşil bir vadide kurnaz bir tilki yaşarmış. Her zaman yalan söyler ve bir yolunu bulup başını beladan kurtarırmış. Bir gün tilki leylek adında uzun boylu ve zarif bir kuşla karşılaşmış. Leylek uzun bacaklarıyla sulak alanlarda yürürken tilki onu gizlice izlemiş. Leyleğin avladığı balıklar ile ne kadar lezzetli bir öğün yaptığını görünce tilkinin ağzı sulanmış. Aklına bir plan gelmiş. Leyleğin arkadaşlığına ihtiyacım var diye düşünmüş. Ertesi gün tilki leyleğin yanına gidip "Sevgili leylek, sen ne kadar güzel bir zarif bir kuşsun. Benim sana bir şey sormak istiyorum. Senin gibi uçmayı çok isterdim. Bana uçmayı öğretir misin?" demiş. Leylek tilkinin sözlerine inanmış ve elbette öğretirim diye cevaplamış. Ama önce bana ne kadar iyi bir arkadaş olduğunu kanıtlaman gerekiyor. Bana en sevdiğin yemeği, taze bir balık getirir misin? Tilki leyleğin teklifini kabul etmiş ve elbette en taze balığı bulup sana getireceğim demiş. Ama tilki balık avlamayı bilmiyormuş. Aklına başka bir plan gelmiş. Tilki bir sulak alana gidip orada leyleğin diğer arkadaşlarının avladığı balıklardan gizlice alıp leyleğe götürmüş ve "İşte sana en taze balığı buldum" demiş. Leylek tilkinin getirdiği balığı arkadaşlarından habersiz aldığını görmüş. "Ben bu balığı yemem" demiş. Tilki utanmış ve "Ama ben sana en taze balığı getirdim, yemin ederim" diye yalvarmış. Leylek tilkinin yalanını anlamış ve "Sen yalancı bir tilkisin. Benimle arkadaş olmak istediğini biliyorum. Ama ben seninle arkadaş olmak istemiyorum" demiş. Leylek tilkiyi terk etmiş ve uçup gitmiş. Tilki leyleğin yalanını anlayıp onu terk etmesiyle çok üzülmüş. O günden sonra tilki yalan söylemenin ve başkalarını kandırmanın hiçbir işe yaramadığını anlamış. Bir daha asla yalan söylememiş.